Barselona'da gezilip görülmesi gereken bir diğer gezi durağı da Arc Triomf. Arc Triomf bin sekiz yüz seksen sekiz yılındaki fuar için inşa edilmiş sevgili dostlar. Özellikle akşama doğru burası hareketleniyor sevgili dostlar. İnsanlar buraya yürüyüşe geliyor, oturuyor, fotoğraf çekiniyorlar. Evet, burayı da kısaca gösterdikten sonra şimdi e, La Rambla caddesine gidelim. Orası şu anda e, tam görülmesi gereken zaman, akşama doğru. Gidelim oraya doğru o vakit. Yürüyüş yapalım. Evet, Barselona'nın bir diğer güzel e, şeyi de sevgili dostlar, e, her tarafta bisiklet yolu var. E, insanı çok fazla yormayan bir şehir aslında. Bakın bisikletler de var. Buradan kiralayabiliyorsunuz bunları. E, bisiklet çok çok kullanılıyor burada da. Bir de scooter çok kullanılıyor. Elektrikli scooter. Evet, bak görüyor musunuz? Barselona çok düzenli bir şehir. Sokaklar birbirini dikine kesiyor. Izgara e, şehir planına uygun. Dünyadaki ender şehirlerden bir tanesi bu. Bu plana uyan. Rambla'ya gelirken yol üzerinde Katalonya meydanına geldik sevgili dostlar. Bakın burada da her tarafta güvercinler uçuyor. İnsanlar burada yine fotoğraf çekiliyor. Buluşma yerlerinden bir tanesi de Katalonya Meydanı. Evet dostlar, şimdi şöyle bir daha size göstereyim. Burası da akşamüstü daha popüler oluyor.
Çok fazla turist var Barselona'da. İnanılır gibi değil. Yer gök <laughs> adeta turist kaynıyor. Gerçekten o kadar fazla. Yani sokakta gördüğün e, her on kişiden abartısız söylüyorum size, herhalde altı yedi kişisi turisttir ya. O kadar çok.
Que les he contestado, que le he dicho que no lo sepa.
Evet, Rambla Caddesi'ne geldik. Burası Barselona'da görmeden gidilmemesi gereken bir yer. E, geliyorsanız burayı görmeniz gerekiyor bence. Yani gelen her turist buraya gelir. E, dünyaca meşhur bir e, yürüyüş yolu burası. Buradaki yol sevgili dostlar, bakın hemen arkamda göstereyim. Az önce de oradan geldim bakın. Katalonya meydanından başlayıp denize kadar uzanan bir yürüyüş yolu burası. Evet, şimdi hep beraber e, gezelim ve sizlere de göstereyim burayı. Bu cadde oldukça e, e, uzun bir cadde. E, sağlı sollu trafik var gerçi. Bakın sağdan soldan trafik akıyor. Ancak kilitlenmiyor. Ee, yine e, ortada yürüyüş yolu, sağında ve solunda da araçların gidebileceği bir yol var. Ee, şimdi biz yürüyüş yolundan devam ediyoruz. Bakın sağlı solu e, alışveriş e, mağazaları ve yeme içme üzerine e, lokanta, restoran ve kafeler mevcut. Burası çok renkli bir sokak aynı zamanda. Gece geç saatlere kadar, gece yarılarına kadar burası yoğun şekilde devam ediyor.
Meyve suyu satıyorlar.
Nedense e, Barselona'da gezen insanların yüzü genellikle gülüyor, neşeli. Şimdi dünyanın diğer birçok Avrupa'nın özellikle kentlerini gezdiğimizde insanların yüzü genellikle biraz somurtkan olabiliyor ama Barselona öyle değil. Enerjisi çok yüksek bir şehir burası. Rambla'yı geziyorsanız e, Rambla üzerinde yer alan bu meşhur pazarı da gezmenizi de öneririm. Bu pazarın ismi Mercat La Boqueria. E, Katalonya Meydanı'ndan yürüyorsanız aşağı doğru sağ kol üzerinde yer alıyor. Kristof Kolomb heykelinin olduğu yerden yukarı doğru yürüyorsanız ise sol kol üzerinde yer alan e, bir pazar burası. Bu pazarda e, Barselona civarında yetişen sebze, meyve e, ve et ürünleri satılıyor. Yine yemekler yapılıyor. Ünü dünyaya yayılmış ve e, söylendiğine göre tarihi de bin iki yüzlü yıllara kadar gittiği söyleniyor. Hadi şimdi beraber gezelim bakalım içeride neler varmış bir görelim. Bakın domuzun domuzun ayağını kesiyorlar. İnce ince kesiyor. Domuzun ayağı için özel bir aparat yapmışlar ya. Görüyor musunuz? Buradakiler de domuz ürünleri. Bakın yine özel aparata takmışlar. Peynir çeşitleri.
Tabii tropikal meyveler de var burada. Sanırım onlar burada yetişmiyor. Bakın istiridye ayıklanıyor. Çeşit çeşit deniz ürünleri. Çiğ çiğ yeniliyor. Hemen limon koymuşlar yanına. Limonu döküp yiyorsunuz. Tuzlanmış balık. Börekler var burada. Bakın farklı farklı deniz ürünleri satılıyor.
Karikatür çizenler.
Burası.
You will be famous.
Whoa. Hopefully. He's a model.
Yeah. Model. Tam portre çiziyorlar. Karikatür çizmek meşhur. Portrelere bakın. Evet, güzel işçilik çıkartıyorlar gerçekten. Evet. beş euro ile on euro arasında e, ücretlerle karikatürleri çiziyorlar. Aslında düşündüğünüz zaman o fiyatı ucuz. Şimdi sokak sanatçılarının performanslarını göreceğiz. Bakın. Canlı heykel.
Yıllar önce geldiğimde de şu e, melek heykeli vardı. Yine aynı şekilde duruyor. Sanatçılar performanslarını sergiliyorlar. Evet, Rambla sokağının ve caddesinin sonuna geldik. Bakın, caddenin hemen sonunda Kristof Kolomb'un heykeli var. Ünlü kaşif Kristof Kolomb anısına dikilmiş bir heykel. Barselona'daki bir diğer görülmesi gereken gezi durağı da Katalonya Ulusal Sanat Müzesi. Burası Plaza España'dan yürüyerek çıkılan hakim noktadaki bir e, tepenin üzerinde sevgili dostlar. Buradan Barselona'ya tepeden panoramik olarak bakabilirsiniz. E, ve zamanınız varsa e, yine on iki euro ödeyerek tam arkamda yer alın. E, müzenin içerisindeki e, sanat koleksiyonunu da görebilirsiniz. Evet, Ulusal Müze'nin önünden aşağı Plaza España'ya doğru e, Pörstü'nün yer aldığı ve önünde havuzların bulunduğu Magic Fountain yer alıyor. Bu Magic Fountain çeşitli zamanlarda su ve ışık gösterisi yapılıyor. Ee, ünü dünyaya yayılmış bir çeşme burası. Ancak şu anda kapalı sanırım. Ee, hemen ilerisinde ise Plaza España'nın e, birleştiği yerde ikiz kuleleri görüyorsunuz. Kırmızı tuğlalardan yapılmış. Ve ilerisinde yine Plaza España'nın e, Hemen üzerinde yer alan e, Arena Barcelona'yı görüyorsunuz. Evet sevgili dostlar, geldik Barselona'daki gezimizin sonuna. Bugünlük de bizden bu kadar. Bir başka gezi programında görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.